Günaydın. Biz yola çıkıyoruz.
Hadi bakalım.
Her şey hazır, tamam. Bir tek ayakkabılarımı giydirilmesi kaldı.
Tamam alayım.
Çanta bende, diğer çanta. Hep sağa giymeye alışmışım ya, sen sola uzatınca yapamıyorum.
Bak başardım. Tamamdır. Işığı kapatıyorum.
Evet.
Kapıyı çekiyorum. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Kapımızı da kilitledik. Saat yedi on altı.
İyi çıktık bence. Ben sekize kadar önce çıkarız diye.
Bence.
Ay.
Ben alayım mı aslan?
Aldım aldım. Vereyim mi elimden? Bismillah. Tuttun mu?
Tuttum, gel bakalım. Küçük. Hadi bakalım, sen şimdi gezmelere mi gideceksin?
Bir çişi var mı bakmam lazım, olabilir çünkü.
Tamam. Ancak böyle sarılıyor.
Sığmadık mı? Şimdi... Evet, yolculuğumuza başlıyoruz.
Saat yedi yirmi beş.
Hı hı. Ben niye parlıyorum?
Kilometreyi sıfırladım.
Evet, yola çıkıyoruz. Burada bir tane bebe var ve ben ön koltuğa oturdum. Ya bu beni niye takip etmiyor ya? Ve yüzüm neden nurlu?
Yüzün neden nurlu mu?
Aynen nur inmiş yüzüme sabah sabah. Makyajsız halim böyleymiş demek ki. <laughs> İnsan gibi görünebilmek için makyaj yapıyoruz. Parlıyorum. Bu çocuk durduğu kadar ben ön koltuktayım. Bak bak deli deli hareketlere girdi. Evet, evimizin yolundan çıktık.
Afiyet olsun. Birazdan sana yemek yedireceğim.
Saat yedi buçuk bebeğim.
Yedireyim değil mi?
Bence şimdi yedirme.
Kaçta yiyor sabahları kahvaltı?
Kaçta? Aa doğru, sekiz gibi. Tamam. Süleyman oraya girelim, ben de sandviçimi öyle.
Tamam.
Ya da biz sonra uçtan sonra yeriz.
Aynen. Daha rahat olur bizim için yani. Ortada bir hengame olmaz. <laughs> Herkes bir şey.
Yaptığımdan bakmış, yüzü kadar kalmış.
Arabada uyumayan bir bebeğiniz varsa benzin istasyonlarında sürekli uyutursunuz.
Kırmızı balık gölde, kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor.
Kırmızı balık kaç kaç.
Kırmızı balık kaç kaç, balıkçı seni tutacak, sepetini atacak. Aşkım ooo, şu an içeride dans ediyor.
Hmm. Oğlum ön koltukta gidemezsin. Gidemezsin Boris Johnson, gidemezsin.
Demez değil mi ki canım?
Boruya sokmuş ağzını.
Baba burada. Ya bir şey öğrettin, sürekli onu yapıyor kocam ya. Oğlumuzu neye benzettin sen az önce?
İsrafil. Bizim surumuzu üflüyor. Efendim oğlum. Efendim yavrum.
Yolculuk hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi
Bu da borazanını öttürüyor arkada.
bayağı gittik yani. Dede tepe düz gittik.
Aynen. Şansımıza Aslan iki saat yirmi dakika uyudu.
Şu an
Yani böyle bir şans yok. Hayattaki bütün şansımızı kullandık.
yarım saate varmış olacağız ve sekiz saat elli dakikada İstanbul Sarıyer'den Nevşehir'e varmış olacağız. Güzel bir skor bayram zamanı. Tam bir yolculuk.
Aynen.
Aslan sadece bir saat rötar yaptırdı. O da zaten sekiz saatte normal yani.
Normal. Onu biz de yaptırdık. Ali. Ali go.
Yani iyi geldik. Şükür tahmin ettiğimizden keyifli bir yolculuktu.
Aynen. Aynen. Şu an Nevşehir'e yirmi dokuz dakikamız kaldı. Halimiz biraz harap olabilir ama yani çok da harap sayılmaz.
Halimiz duman. Fenalardayız. Ama otelimize varmak üzereyiz.
O zaman otelde görüşürüz. Ve manzaram, biz geldik. Evet arkadaşlar, biz geldik. Herkese merhaba. Bu videoyu aslında evden çıkarken açmak isterdik ama anca bu zamana kaldı bebişle.
Evden yedi yüz elli kilometre uzaktan selamlar.
Aynen.
Yorulduk. Nevşehir'deyiz.
Evet.
Kapadokya'dayız.
Yarın sabah bir gün doğumu da çekeriz. Şimdi bayağı geçe kaldık. Ben de çıkayım kanalımda. Bebiş alayım mı?
Al bebeğim.
Ben bebişsiz durmayacağım. Aynen. Sen de burada otur. Bu gece sana şey oldu birazcık. Bir saat kadar falan gecelemiş oldu. Öyle. İnşallah bu videoyu yetiştiririm. Biraz yorulduk. Biraz ağladık. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben bu gece bunu e, videoyu editlemeyi planlıyorum. İnşallah yetiştiririm. Biraz e, şey olacak, aceleye gelecek ama bu hafta da videosuz olmasın yani. Değil mi? Bitti dedi, duydun mu?
Aa, bitti mi? Ah.
Bitti. Bak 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 bak. Geri yürü, geri yürü, geri.
Seni küçük canavar seni.
Hadi git git git.
Ay.
O zaman neydi? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoların gelmesi için beğenin. Yeni video gelsin yazın. Beni Instagram'dan kesinlikle takip edin. Ben öneriyorum <laughs> kendimi. O zaman sanırım bu da kaldığımız yer. Ben şeyleri alayım, malzemeleri alayım.
Her şeyi arabanın üstüne koydum.
Çok da sakin, sessiz bir yer.
Evet, çok şükür kapatmışım ütünü ya.
<laughs> Şu detay.
Ütünün yanında emzik de var.
Kocam zaten ben sana karton çantayı al derken içinde o beyaz yakalı kıyafet de vardı. Hazır ikisi de alınsın diye demiştim. Sen ütüyü ayrı çıkaracağını hiç düşünmedim. Ve hepsini de bunun içine koyar taşırım ben. Alabilecek misin? Heh. Bak burada kıyafetler var. Çünkü yarına güzel bir şey giymek istiyorum. Ben şimdi su şişelerini de koyacağım buna.
Emzik.
Attım ki.
O zaman hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerekten giriyoruz.
O zaman hadi amin.
Senin telefonun her şeyin yanında.
Benim telefonum her şeyimde.
Buyurunuz önden. Baba oğul bana şey yapınız. Önden yol gösteriniz. Evet, merdiven. Bu merdivenden biraz korktum. Ben kameraya bakmaktan önüme bakmıyorum ya. Acemilik. Bu da odamız. Çırahane odasıymış. O zaman biz geldik ve bu bebişi uyutmamız lazım. Bu sefer tekrardan kanalı sen kapat.
Ben önce kapıyı kapattım. O zaman bize iyi dinlenmeler.